Evet, başlıyorum. Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu hafta bir değişiklik yaparak dizi önermeye karar verdim. Bu dizileri izleyin ki ben ileride konuklarımı alıp onlarla birlikte yorum yaptığım zaman hem dizileri bitirmiş olun hem de ben spoilerlı yorum yaptığım için bittikten sonra karakterleri hakkında yorum yapmayı sevdiğim için daha çok verim ve zevk almış olursunuz bundan. Ve başlıyorum. İlk olarak sondan başa doğru gideceğim. Yani en çok beğenmediğim, yani en çok beğenmediğimden en beğendiğime doğru sıralayacağım dizileri. İlk olarak önereceğim dizi Emily in Paris. Çok tatlı, çok böyle hoş kıyafetlerin olduğu, rengarenk bir kızın Chicago'dan ya da New York'tan sanırım Paris'e taşınıp dilini hiç bilmeden reklam ajansında ayakta kalmaya çalışmasını anlatan küçük tatlı bir hikaye. Çok çabuk geçiyor. Çerez gibi bir dizi. İkinci sezon onayını da almış. O beni mutlu etti. Çünkü çok tatlı bir dizi ve çerez gibi gidiyor. Detaylı hakkında bilgiyi tabii ki de siz izledikten sonra vereceğim. Ama şunu söyleyeyim. Blair Waldorf'la karıştırılması beni o kadar sinir etti ki yani Emily'den soğumama sebep olan şeylerden bir tanesi o. Üçüncü olarak bunu aslında ek olarak ekledim diyebilirim. Normalde sabah uyandığımda bu kafamda yoktu fakat dün gece izlemeye başladığım için hoşuma gitti ve insanların da sevebileceğini düşündüm. Belki acaba nasıl bir dizi bu falan diye merak ediyorsunuzdur. Ben izledim ve onayladım. The Pretty Little Things bence çok tatlı bir dizi. Bir genç kızın baleyle ve insanlarla olan ilişkisini anlattığı, yani teknik bir dizi değil. Bale okulunda, Chicago'daki bir bale okulunda. Sanırım Emily'ye Chicago deme sebebim de bundan etkilenmiş olduğum olabilir. Neyse, Chicago'daki bir bale okulunda yaşananları anlatıyor. Bir kızın ölmesi sonucunda okula kabul alan Nevaeh'nin orada yaşadığı şeyleri anlatıyor. Bence yine eğlenceli ve sonra insan kendine şeyi soruyor. Ben niye bacaklarımı o kadar açamıyorum falan diye soruyor. Bunu izleyebilirsiniz. Bu kalsın. Çok aşırı önermiyorum ama çok güzel bir diziydi. Bu da çok çelişki oluyor. Yani hayatımda izlediğim en mükemmel dizi diyemem ama ben beğendim, onayladım. Bunu izleyebilirsiniz. İkinci olarak önerecek olursam The Haunting of Bly Manor çok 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 iyiydi. Normal bildiğiniz korku filmlerinden alakası yok. Hem aşkı hem korkuyu bir arada bulundurmuşlar, birleştirmişler ve öyle güzel bir hikaye çıkmış ki ilk birkaç bölümü sıkıcıydı açıkçası. Normal korku filmi gibi gidiyordu. Böyle bir anda hani korkutur ama hiçbir şey gelmez. Sadece ses gelir falan. O tarz işliyordu. Fakat sonrasında o kadar güzelleşti ki hele hikaye bittikten sonra ben 2 gün hani olanları düşünüp çok üzüldüm. Korkudan ziyade korkuyla aşkın bir arada bulundurulması benim çok hoşuma gitti. Çünkü normal bildiğimiz korku filmleri gibi değil. Başka bir tarzda çekilmiş. Evet, The Haunting of Bly Manor hakkında söylemek istediklerim bu kadardı. Birinci dizime geçiyorum. Birinci dizim The Boys. Ya Bir şey söyleyeceğim gerçekten. Amazon Prime videoyu alın. Bir aylık da olsa ve bu dizi için lütfen izleyin. Zaten ilk ay bedava veriyordu herhalde. Sonrasında üyelikten çıkarsınız. Sonra başka bir mailden üye olursunuz. The Boys ya gerçekten şöyle diziyi şu şekilde anlatayım. Süper kahramanların günümüzdeki süper kahramanların günümüzde yaşasaydı, yani gerçekten var olsalardı ve insanlar bunları benimseseydi nasıl olurdu? Yani 2020 dünyasında, 2020 dedim hani 2015-2020 arasında nasıl olurdu yu anlatan bir dizi. Bir şirket halinde çalışıyorlar. O kadar değişik, o kadar ilginç ki anlatamam yani. İzlemeniz lazım. Gerçekten çok güzel. Aksiyonu mükemmel. Kendini böyle sürekli böyle kendisine bağlıyor. Hani 10 sezon olsa bir günde bitirirdim. O derece çok iyi bir diziydi. Yatıp böyle odaklanıp izlenilmesi gereken bir dizi. Çok güzel. Aksiyon mükemmel. Karakterler birbirinden iğrenç. Çok güzel. Yani kötü karakterlerimle o kadar güzel oynamışlar ki hani nefret ediyorsunuz. Oyunculukları çok beğendim. İşleyişi çok güzel. Bir kere hiç izlemediğimiz bir dizi tarzı. Ben hayatımda hiç böyle bir dizi izlememiştim daha önce. Çok farklı bir dizi yani. Çok farklı ve çok kendine bağlayan bir dizi ve çok istiyorum daha da fazlası gelsin. Daha da fazla izleyeyim. Kesinlikle izlemelisiniz ve ben de The Boys hakkında video çekmeyi çok isterim. O yüzden herkes izlese ve ben çeksem mükemmel olur. Evet, şimdi toparlayacak olursam dördüncü olarak Emily in Paris dedim. Üçüncü olarak The Haunting of Bly Manor dedim. Bu diziyi de mutlaka izleyin. Hatta bu benim birinci dizimdi. Bunları izleyene kadar, The Boys'u izleyene kadar. Ama tabii The Boys izledikten sonra onun etkisi geçti. Fakat The Boys'un etkisi hala devam ediyor. Gerçekten çok beğendim. İkinci olarak Pretty Little Things yazmışım. Ve son olarak da The Boys'u öneriyorum. Bu dizileri izledikten sonra ben haftaya Gossip Girl videosu atacağım. Çünkü Gossip Girl'ü anlatmasam olmaz. Bu diziler hakkında arkaya bir konuk alarak çekmeyi planlıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim bu videoyu. Kısa bir video olmasını istedim ki size çok çabuk önerilerimi söyleyeyim ve siz de çok çabuk bilgiyi edinin ve bir an önce izlemeye başlayın diye. Kendinize çok iyi bakın. Umarım karantinanız çok iyi geçiyordur. Daha yani ne kadar iyi geçebilir bilmiyorum. Ama bu zorlu günlerde bir nebze de olsa eğlenceli bir şeyler yapıyorsak ne mutlu bize. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.